Herkese merhaba değerli hastalarımız. Bugün gülüş tasarımı ile ilgili konuşacağız. Hastamızın tedaviye başlamadan önce kafasındaki en büyük soru işareti, acaba ben bu tedaviden memnun kalacak mıyım? Dişlerimi kestiriyorum ama sonrasında dişlerimi beğenecek miyim? Biz tedaviye başlamadan önce hastamıza ne gibi bilgiler verebiliyoruz ve nasıl bir ön izleme yapabiliyoruz? Dijital ortamda hazırladığımız gülüş tasarımını hastamızın dişlerine hiç dokunmadan mock-up dediğimiz yöntemle sadece dişlerin üzerine yapıştırarak, geçici bir yapıştırıcı maddeyle yapıştırarak hastamıza bir ön izleme yapabiliyoruz. Bu aslında tedavinin bitiminde nasıl bir diş yapacağımızın ön fikrini bize veriyor. Ve e, dişlerin şekliyle ilgili burada provalarda oynama yapabiliyoruz. Uzatmalar, kısaltmalar yapıyoruz. En sonunda hastamızla nihai karar verip bu dişleri biz beğendik dediğimiz anda üretime geçiyoruz ve tedavinin sonunda bir sürprizle karşılaşmıyoruz. Özetle tedaviye başlamadan önce gülüş tasarımını planlayıp size sonrasında nasıl bir diş yapacağımızı gösterebiliyoruz.